Videoyu neden çekiyorum? Bazı sorulara cevap olsun diye. Tabii ki de kızlarımın izleyeceğini bildiğim için ileride çok tatlı olmaya çalışacağım. Çocukları göstermek tamamen benim onları babalarının görmesini istediğim için gösterdim. İstediği zaman arayabildi, istediği zaman gelip görebildi. O haftada bir görmeyi seçti, kendi bilir. Her zaman arayabildi. Tabii ki de ortalama bir aydır hiç aramıyor çocuklarını. Ve ben ablamda kaldım Mersin'de birkaç gün önce. Mersin'deki ablamda kalırken normalde 3 gün diye gitmiştik. Sözleşme için buluşmuştuk. Fakat sözleşmeye de gelmedi. Ben de sürecin çok uzamasını istemediğimi, zaten normalde benim bildiğim, benim annemle babam zamanında sıkıntı yaşadığında babam bizi yuvamızdan etmedi. Keza aynı şekilde onun babası da boşanmalar yaşadı ve eşlerini, çocuklarını yuvalarından etmedi. Zaten doğru olan da budur. Ama ben demiyorum ki bana o işte yeni yaptığımız işte 1500 metrekarelik evi ver demedim. Çocuklarına anne yuvası ve mehirim olan altındaki arabaydı. Zaten normalde sözlere geldiğimiz zaman yok Porsche falan, onlar da gözüm yok. Hiçbir zaman da olmadı. Onlar biz evliyken verilmiş sözler. O bitti sonuçta, evlilik sözler de bitmiş oldu. Sadece bir yuva, bir işte mehirimiz olan araba. Sonuçta iki kız çocuğumuz var. Bihter'in okul zamanı başlıyor şimdi. Onu okula götürmem gerekiyor, getirmem gerekiyor. Sonuçta Mirana da evde tek bekleyemez. Onu da yanımda götürmem gerekiyor. Bu yüzden arabada şarttı. Fakat hiçbirini yapmayacağını da söyledi. Kanıt gösterebilir miyim WhatsApp'tan? Sadece kendisi evet gösterebilirsin diye kabul ederse gösterebiliyorum. Ben buradan söyleyeyim. Kendi gösterebilir. Eğer istiyorsa, kabul ediyorsa ben de göstermek isterim her şeyi. Ya da hiç gerek yok. Direkt buradan tekrar sesleneyim. Çocuklarına bir yuva ve mehirim olan, yani dini inancım yok demenle o zaman dini nikah niye yaptık gibi bir şey oluyor. Sonradan din değiştirmek falan bilmiyorum yani, ben çok anlamam. Kendi de istemiyorsa dediğimiz gibi biz burada baba evinde mutluyuz. Annem, babam, ablalarım ve ben çocuklarıma bakıyoruz. Sonuçta onların da yeğeni, babamla annemin torunu. Tabii ki de bu çocukların başkalarının da yeğeni bu çocuklar. Başkalarının da torunu fakat önemsenmiyor. Cevap niteliği taşıyan bir diğer unsur ise ben Habibe'ye yardım etmeye açığım dediği konuya değinmek istiyorum sadece. 320 bin takipçi yaptığım TikTok'umu çaldı. Bra Content kanalı benim şahsi kanalımdı. Sadece bir süreliğine ekibe verilmişti. O da komple kökten silindi. Bunları niye aldın madem benim çalışmamı istiyordun? Zaten çocuk varken ki Mirana henüz daha 1 yaşında, bu kadar küçük çocuk varken zaten gidip de bir yerde çalışamam. Kötü anne olarak adlandırıldım. Burada şu anda size Mersin'de olduğum bir ay içerisinde yaptığım kötü yemekler, çocuklarıma kötü baktığım, sağlıksız yiyecekleri göstereyim. Çocuklarıma kötü baktığım söylenildi. Bu çok üzücü. Bence bir anneye söylenebilecek en üzücü şey. Bir annenin anneliğini bir erkek sorgulamamalı bence. Yine saygı duyuyorum. Onun dışında tehdit gibi bir şeyden bahsetmiş. Yok öyle bir şey. Babam aradı geçen gün konuşalım diyor. O da vakit bulursam olur dedi.
Benim hala orada hepinizin bildiği meşhur kahve makinem ve birçok ev eşyam var, bilgisayarım var, monitörüm var. Ama onlarda da gözüm yok. Sadece hani hepsi onun olsun. İşte ne bileyim <laughs> bardak falan onunla hepsi onun olsun. Sadece işte birkaç eşyam var, onları vermesini istedim. Önemsenmedi. Onları istiyorum. Dediğim gibi yuva, araba zaten olmayacakmış. Biz burada kendi hayatımızı tekrardan kuracağız. Kimseye muhtaç değiliz. Biz kendimiz hepsini başarabiliriz. Buraya ilk geldiğim halimin görselini koymak istiyorum buraya.
Evet, bu bir vlog. Yorgunluktan dudaklarım yara içinde, beni istediği yer. Tek kişi çıktığım evden 3 kişi döndüm. Hayırlısı bakalım.
Bizim ayrılık sebebimiz Kapadokya'ya tatile gidecektim ben. Kendisi beni gönderiyordu çünkü kendisi gizlice babasıyla Kıbrıs'a tatile gidiyordu. Vicdanını rahatlatmak istedi. Ben de izin verdim ve bildiğimi söylemedim. Buraya gelirken de kaza yaptım direkt burada hemen yakında. Geldikten sonra kaza yaptığımda aradım ve hakaretlere uğradım. Bu hakaretlerden sonra ve duyumlarımdan sonra telefonuma Kades indirdim. İndirim tarihi görünüyorsa onu da buraya koyayım. Daha sonrasında yine de evime döndüm. Evime dediğim onun evine diyelim. Kaç gün bekledim, belki hani geldikten sonra sakinleşir, kaza için özür diler. Çünkü arabada çocuklarımız vardı. Mala geleceğine cana gelsin muhabbeti gibi bir şey oldu. Ha, bu arada arabada suçlu çıkmadım. Suçlu dahi olsan kaza bilerek yapılacak bir şey değildir. Kaza adı üstüne. Bu kazadan sonra birkaç gün sonra kendileri babasıyla geldi. Babasına sordum. Ne zaman Kıbrıs bileti aldınız? 2 gün önce dedi. Maalesef 2-3 hafta önce alınmıştı. Ben o babasını seviyordum. Babam olarak bellemiştim yani. Daha sonrasında 3-4 gün içerisinde evde yalnız bırakıldım. Çünkü dağ evinde korktuğumu biliyorlardı. Abisinin tavsiyesi üzerine. Onu o evde tek bırak. 3 gün sonra dönmezse bilmem ne yap beni. Benim hanımım onu evde tek bıraktığımda parasızlıktan tıpış tıpış geri döndü demiş. Konuşmalar da bende mevcut. Çünkü biz telefonlarımızı her zaman, her zaman bakabiliyorduk telefonlarımıza. O sürekli benim telefonuma bakardı, ben de onun. Bu duyumları görünce ve o gün gece 3'e ya da 4'e kadar tek kalınca ne hale geldiğimi zaten az önceki görselde gördünüz. Kendim korkarken çocuklarımı korumak zorundayım diye evden de çıkamadım. Bir yere gidemedim. Çünkü çok yani karanlık ve dışarısı görünmeyen bir yerde orası, daha bitmiş bir ev değildi. Sonrasında bana çok şu soruyu soran oldu. Neden üzülmüyorsun? Neden yıkılmadın? Bu yaşananlar çok zor. Ben senin yerine çok çekiyorum. Çünkü ben kendimden önce çocuklarımı düşünüyorum. Ben çocuklarım doğduktan sonra ikisini de Allah'a şükür emzirdim. Birer yıl emzirdim. Zaten ben ayrıldığımda daha 2 ay önce bırakmıştım emzirmeyi. Çok uyumakla suçlandım. Emziren herhangi bir anne çok uyuyamaz. Bu imkansız bir şey. Hala daha Mirana bazen emzirme saatlerinde uyanıyor. Onun eğitimini veriyorum şu anda. Özete gelirsek Türkiye'de kadın olmak zor. Çünkü namus denilen kavram sadece kadından geçiyor. Hüseyin konusuna gelirsek, Hüseyin benim can kardeşim. O benim Gerçekten can kardeşim. Hüseyin ve ben parayı seçmiş gibi görünen insanlardık. Oysa ki ikimiz de onu tanıdığımızda parası yoktu. Şöyle parası yoktudan kastım fakirdi, ölüyordu, bitiyordu, ağız kokusu vardı anlamında değil. Yani parası yoktu, sevdiğimiz için yanına gittik. Hayran olduğumuz için yanına gittik. Sonrasında bu son dönem yanından ayrılırken Hüseyin keza aynı şekilde ve ben de aynı şekilde para varken gittik. Çünkü bana şu cümleler kuruldu. Kızım o ev bırakılır mı? Gitme evden. Bırak adam çocuklarına baksın. Öyle bir hayat bırakılır mı? Ki kendisi de aynısını söyledi bana. Kaba tabirle söyledi maalesef. Bir insan hizmetçiliği evi bırakır mı? İşte sen kafayı yemişsin tarzı şeyler. Ben de dedim ki dönmediğim gün anlayacaksın her şeyin para olmadığını. Bizim için fakir demiş. Fakirlik ayıp bir şey değil. Biz linç yememek için zenginiz ya da paramız var demedik. Sadece olan neyse onu söyledik. Instagram profilimde ikimizin aynı yıllar içerisinde neler yaptığımızı görebilirsiniz. Aynı zamanda hiç okula gitmedi demiş. Okula gittiğime dair zaten yine söylüyorum, Instagram'ımda geçmiş postlarım da var. Sınıf arkadaşlarım da var. Öğrenci kartımı da paylaştım. Bu sefer konu değişti, diploma dendi. Ben ilk Barış'la tanıştığımda hala üniversiteye gidiyordum. Kendisi hatta beni sınava götürdüğü birkaç sınav olmuştu. En son sınava da girmemiştim. Ben felsefe dersinden kaldım. Kaldıktan sonra zaten hemen evliliğe falan girince biz evlendik ve biz önemsemedik bunu. Barış Habibe çalışmasın, işte gitmesin. Zaten kolay bir şey bu. Evet, dediği gibi çok kolay. Gidersin, dersini verirsin, zaten bir ders diplomanı alırsın. Konu nasıl diplomaya geliyor? Onu da anlamış değilim. Beyefendi normalde kendisi de mimardı. Acaba öğrenci kartı dahi var mı diye ben de merak dahi etmiyorum. Aslında sadece sosyal medyada bazı insanlar nedense itaatkar, yani örnek veriyorum, bu siyah değil beyaz dendiğinde hey bu beyaz diyorsunuz. Ama zaten ben o kesime hitap etmiyorum. Beni anlayacak tek kişiler evli olan kişiler, yaşça büyük olmuş kişiler, zenginlik, fakirliğin asıl anlamının ne olduğunu bilenler. Bana göre zenginlik aile yaşantısı, birbirine destek olmak, çocuklarla mutlu olmak. Bana göre zenginlik bu. Mutlu olmak bir kere. Onun dışında benimle niye evlenmediğini ben de yeni öğreniyorum. Bana normalde şöyle diyordu. Tamam evleniriz, işte Almanya'ya gidip bekarlık kağıdı almamız gerekiyor falan. Bekle bekle, zaten insanlar bizim evlendiğimizi biliyor. Zaten YouTube'da videomuz var, acele etme diye diye. Zaten sürekli de hamile kaldığım için, ki iyi ki kalmışım, çok seviyorum kızlarımı. En son şu sözü vermişti bana. Yeni evimizin bahçesinde tekrar düğün yapıp resmi olarak da evlenelim demişti. Ama meğersem oyalamak içinmiş. Bana hiçbir zaman güvenmemiş. Parasını yiyeceğimizi düşünmüş. Çocukların hakkı vardır o parada. Ben hiçbir zaman ben seni var ettim, ben seni yok ettim demedim ama o nedense sürekli Ben bunu kendim yaptım, her şeyi kendim başardım diyor. Çok güzel, her şeyi kendim başar ama çocuklarını unutma. Unutuyorsan da bana de ki hani dediğin şeyler de var ama işte izleyecekleri için bundan bahsetmekten vazgeçtim. Yuttuğum laflar korktuğum için değil, çocuklarım için. Onları çok seviyorum. Bu tüm süreç içerisinde konuşurken boynumun düğümlendiği tek kısım kızlarımdan bahsederken, keza aynı şekilde avukatla konuşurken de çok güçlüsün falan dedikten sonra, çünkü asıl konuya gelmedik dediğimde, kızlarımdan bahsettiğim anda benim kesiliyor maalesef. Mersin'e tekrar dönme sebebim sözleşme içindi. Fakat sözleşmeye gelmedi dediğim gibi. Sonrasında bizi getirdiği gibi geri göndermedi. Ben de kendi imkanlarımla geri döndüm. Ablamda kaldım. Eski ekip arkadaşlarıyla görüşmedim. Görüşmeme sebebim de ona göre ben kimle konuşuyorsam ona zarar vermek için konuşuyorum. O yüzden hatta yazan kişilere de nazikçe biz bu süreçte görüşmeyelim, kendisi rahatsız olmasın. Şu anda önemli olan tek şey çocuklarım demiştim. Sonrasında bir gün Mirana çok kötü hasta oldu. Mirana'nın hastalığı doğduktan bir yıl sonra kronik bir şekilde kaldı. Benim kızım nefes alamıyor.
Sen nefes alamıyorsun. Nasıl götüreyim seni hastaneye? Buhar makine de yok. Kıyamam sana aşkım. Su mu istiyorsun? Kıyamam aşkım.
Zaten o yüzden dağ evinde yaşamamız daha iyi olacaktı ama maalesef kızımın orada bir hakkı da olmadı. Ben kendim yapabileceğimi düşünüyorum bu arada. Onları güzel yaşatabileceğimi düşünüyorum inşallah. Daha sonrasında Mirana gece 3.30-4'te iyice nefessiz kaldı. Onu yıkamıştım. Buhar iyi gelmişti ama tekrarladı. Doktora götürmem gerekiyordu. Ablamdan para almıştım. Ve daha önce doktora gittiğimiz zaman 5 kere üst üste buhar vermişlerdi. 5 kere üst üste buhar verecek vaktim yoktu o saatte. Tek başıma gidemezdim hastaneye o karanlıkta. O gün ilk kez Hüseyin'i aradım. Hüseyin arabası da yok. Yani öğrenci gibi bir çocuk zaten. Koşa koşa nöbetçi eczane buldum gece 3-4'te. Gitti bana makineyi aldı. Bayağı da pahalı bir makine bu arada. İstediğim ilaçları aldı. Hepsini getirdi. İlk kez o zaman gördük birbirimizi uzun aradan sonra. Ve ben Mirana'ya gece boyunca buhar verdim. O da salonda sağ olsun yanımızda bekledi. Ondan sonra da Hüseyin'le sık sık görüştük. Zaten kendisinin dediği gibi Starbucks'ta görüşmekle olmuyor. Starbucks herkesin bildiği bir yer. Onun için çok önemli bir yer galiba ama Starbucks herkesin gidebileceği, içecek bile içmeseniz dahi oturabileceğiniz bir yer. Biz de orada kapının önünde herkesin görebileceği, hatta resim çekilmeye gelenler de oldu. Olan bir yer. Biz bunu gizleseydik Starbucks'a gitmezdik. Biz bunu gizleseydik ne bileyim takipleşi, yani bir sürü yolu olabilir. Daha önce böyle bir şey gizlemek zorunda olmadığım için şu an düşünmedim üstüne ama benim asıl merak ettiğim şey, Benim evimin önünü niye izliyorsun? Ablamın evinin önünü niye izliyorsun? Kimin girip çıktığına niye bakıyorsun? Çocuklarını doktora götürmek için kimliğini istedi babası, yani benim eski eşimin babası. Kimliklerini istedi, attım ve doktora da götürmediler üstüne. Ben sonra tekrardan sürekli buhar vererek ve kendi bildiğim tedaviyi uygulayarak çocuğumu iyileştirdim şu anda. Çocukların hastalığı ne bir anneye ne de bir babaya kondurulmamalı. Çocuklar bazen hiçbir şey yapmasanız da hasta olur. Ki dondurma yediren de kendisiydi. Ama yedirsin yani, ben dondurma yedirme hasta olurlar falan demem. Hasta oldukça daha güçlü oluyorlar zaten. Ama çocuklarım hastaydı, saçları yağlıydı tarzı hithamlar. Onlar bunları izleyecek, yapma. Gerçekten yapma. Bihter zaten şu anda artık birçok şeyi anlıyor. Evimde yıkatıyorum, ben bakıyorum tarzı şeyler. Çocuklarımı yıkattıktan sonra neden tenlerine kendi parfümünü sıkıyorsun? Onun da hatta videosu var.
Babam bana parfümünü sıktı.
Ne?
Babam bana parfümünü sıktı.
Aa.
Kendi ilişkine odaklansaydın en azından. Böyle şeyler yapmasaydın. Ne bileyim, babanla abinden gizlediğin, normalde her şeyi anlatıyormuş gibi yaptığın babanla abinden gizlediğin konuşmalarımızı, yüz yüze yaptığımız konuşmaları da anlatsaydın keşke. Ama zaten bir önemi yok. Ben şunu da eklemek istiyorum. Ben 5 yıllık kocamı affedemeyecek durumdayım. İşte benim fıstığım geldi. İşte sana birkaç bir şey soracağım. Anne en çok kimi seviyor?
Peter.
Sonra?
Baba.
Sonra?
Söyle.
Sonra?
Anneanne.
Evet, başka?
Baba.
Bobo, doğru. Mirana'yı unuttun.
Milana.
Aferin sana.
Beni.
Peki bize bir şarkı söylemek ister misin?
Evet.
Söyle.
Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaş.
Gel. Gel. Bu evde mutlu musun?
Evet.
Harika. Okula gitmek istiyor musun?
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
4.
Neredeyse 4 yaşındasın. Çok az kaldı 4 yaşına girmene. Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Her şey bu kadardı sanma. Çocuklarımı şimdi parka götürecektim de vaktim olmadı. Geriye kalan bütün gerçekler. Onunla size hiç yalan söylememiş ya. Size söylediği yalanları da açıklayacağım. Hepsi yayında.